Sevgili Senat Ok, Mourinho'lu günler. Oğuz Aydın da bu gece İstanbul'da Fenerbahçe için. Maximin artık tamam diyelim. Çarşamba sabahı sanırım Cenk Tosun gelecek.
Galiba.
Son durum için sözü sana bırakalım.
Fenerbahçe ile ilgili eksik bir kısım arıyorum. Maximin'in bittiğini varsayarak söylüyorum. Yok mesela.
Çok fazla mı var diyorsun?
Hayır, eksik bir şey yok Fenerbahçe'de.
Eksik bir şey yok.
Ama transfer isteniyor olarak. Niye? Bunu da gayet anlayabiliyorum. Hedefler çok büyük ve doğal olarak Mourinho'nun olması beklenti Avrupa kupalarını da artıracağı için öyle bir kadro kurman gerekiyor ki o ara pası belki bir maç atacak ama atacak oyuncuyu alman lazım. Belki 3 tane ara pas atacak ama o oyuncuyu alman lazım. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin eleştirilerin aksine soğukkanlı, ne yaptığını bilen, teknik direktörünün yönetiminde kararları alan, ancak bunun yanı sıra da mevcut kaliteyi daha da nasıl arttırabilirim üzerine çalışan bir düzeni olduğunu düşünüyorum.
Pardon.
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe bir bilgilendirme mesajı yayınladı Oğuz Aydın'la ilgili. Kulübümüzün kendisi ve Corendon Alanyaspor'la prensip anlaşmasına vardığı Oğuz Aydın, sağlık kontrolünden geçmek ve transfer görüşmelerini ilerletmek üzere İstanbul'a gelecektir şeklinde. Şöyle de bir gerçek var ki bu sene 12 yabancı kuralı ön planda. Bu nedenle yerli futbolcuların önemi biraz daha arttı geçen senelere nazaran. Adı Galatasaray'la da geçmişti Oğuz Aydın'ın. Havaalanından görüntülerde sıcağı sıcağına geliyor değil mi arkadaşlar? Oğuz Aydın özellikle geçen sezon gösterdiği performansa dikkat çeken bir isimdi. Hollanda'nın AZ Alkmaar takımının altyapısında futbola başlayan bir isim. 2021 yılında 240 bin euro bedelle Alanyaspor'a transfer olmuştu. İlk iki sezon süre bulduğu anlarda etkili işler yaptı ama tam olarak öne çıkması Fatih Tekke ile beraber de diyebiliriz aslında. Evet. Bu ritmini buldu ve ligin en önemli kanat oyuncularından biri haline geldi.
Fenerbahçe'nin anlaştığı ve imza için çarşamba günü İstanbul'a gelmesi beklenen 33 yaşındaki milli golcü için Beşiktaş, veda mesajı yayınladı. Siyah beyazlılardan yapılan resmi açıklamada, yollarımızın ilk kez 2014 yılında kesiştiği, kazandığımız 3 Süper Lig ve 2 Türkiye Kupası şampiyonluğunda pay sahibi olan, değerli oyuncu Cenk Tosun'la profesyonel sözleşmemiz sona ermiştir. Cenk Tosun'a kulübümüze emekleri için teşekkür eder, bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz denildi. Eintracht Frankfurt altyapısında yetişen Cenk, daha sonra Gaziantepspor'da oynadı. Beşiktaş'ın 2014 yaz transfer döneminde, bonservis bedeli ödemeden transfer ettiği tecrübeli golcü, 2017-2018 sezonu devre arasında, 22 milyon 500 bin euro karşılığında, İngiliz ekibi Everton'ın yolunu tuttu. Cenk Tosun, 2019-2020 sezonunun ikinci yarısını, Crystal Palace'da kiralık olarak geçirdi. Tecrübeli futbolcu, 2020-2021 sezonu devre arasında ise Beşiktaş'a kiralandı.
2022-2023 sezonunda sözleşmesi sona eren Yıldız Forvet, yeniden Beşiktaş'a imza atmıştı. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ettiği En-Nesyri için Sevilla Sportif Direktörü Victor Orta, düzenlediği basın toplantısında şok eden bir açıklama yaptı. Orta'nın açıklamasında, Avrupa takımlarından birçok ilgi oldu. Ancak henüz bizi memnun eden bir teklif olmadı. En-Nesyri'nin Sevilla için temsil ettiği değeri, istatistiklerini, golcü olarak yeteneğini ve oyuncu tipini biliyoruz. Bu futbolda çok önemli. Bugün itibarıyla önümüzde, bizi memnun eden ve onunla ilgili bir karar almamızı gerektiren bir teklif yok ifadelerini kullandı. Sarı lacivertlilerin, satın alma opsiyonlu kiralık transferi için, Suudi Arabistan Kulübü Al Ahli ile anlaşma sağladığı, Fransız oyuncu Allan Saint-Maximin'in, bugün İstanbul'da olması bekleniyor. Suudi Profesyonel Ligi ve Transfer Komitesi'nin onayının ardından, Fenerbahçe'ye imza atması beklenen yıldız futbolcunun, sağlık kontrollerinin ardından, resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Suudi Arabistan basınında yer alan habere göre, Al Ahli'den 11 milyon euro yıllık ücret kazanan Maximin, Fenerbahçe'ye transfer olmak için maaşında büyük bir indirime gitti. Fransız yıldızın, maaşının 7 milyon euroya düşürülmesini kabul etti. Habere göre Fransız oyuncunun, 4,5 milyon euroluk ücretini Fenerbahçe, 2,5 milyon euroluk ücretini ise Al Ahli karşılayacak. Öte yandan, Fenerbahçe'nin milli yıldızı Ferdi Kadıoğlu, 2024 Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performans sonrası Avrupa devlerini peşine taktı. Borussia Dortmund ve Juventus'un ardından, milli sol bek için devreye giren son takım Manchester United oldu. İngiliz ekibinin, tecrübeli sol beki transfer etmekte kararlı olduğu ve Fenerbahçe'ye 25 milyon euro önerdiği aktarıldı. Fenerbahçe yönetiminin, Manchester United'ın 25 milyon euroluk teklifini yeterli bulmadığı, 30 milyon euro istediği kaydedildi. İngiliz kulübünün, 30 milyon euroluk teklif yapmak istemediği, bu nedenle takas formülüne başvurabileceği kaydedildi. İngiliz basınında yer alan habere göre, İngiliz devinin takasta, Victor Lindelöf'ü kullanmak istediği vurgulandı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho'nun, Victor Lindelöf'ü takip ettiği ve bu takasın gerçekleşmesi durumunda, ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Manchester United'ın hem Lindelöf hem de Christian Eriksen'i elden çıkarmak istediği aktarıldı. Haberde, Victor Lindelöf'ün kendisine gelecek transfer tekliflerini değerlendireceği vurgulandı. İsveçli savunmacının kısa süre önce, yine Sarı Lacivertliler ile anıldığı hatırlatıldı. Yeni sezonda, dünyaca ünlü teknik adam Mourinho ile mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de, son dakika gelişmeleri yaşanıyor. İlk olarak sol bek bölgesini, 23 yaşındaki sol bek Levent Mercan'la 4 yıllık sözleşme imzalayarak güçlendiren Sarı Lacivertliler, stoper hattını da, milli futbolcu Çağlar Söyüncü ile de, 3+1 yıllık mukavele imzalayarak yaptı.
Hücum hattını da güçlendirmek için kolları sıvayan ve Belçikalı golcü Michy Batshuayi'nin ayrılığı sonrası, iki forvet takviyesi yapmayı planlayan Kanarya, ezeli rakibi Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren milli golcü Cenk Tosun'u kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Milli futbolcuyla 2 yıllık sözleşme imzalanacağı belirtildi. Öte yandan, Sevilla forması giyen Yusuf En-Nesyri transferi için de girişimlerini sürdüren Fenerbahçe, Portekizli teknik adamın transfer listesinde bir numarada yer alan tecrübeli oyuncunun transferini bitirmek için yoğun uğraş veriyor. Faslı Yıldız, Suudi Arabistan Ligi'nde oynamak istemiyor. İtalyan devi Roma'nın da yüksek fiyat nedeniyle çekilmesinin ardından transferde en avantajlı takım Fenerbahçe. Yönetimin 4 yıllık sözleşme konusunda Yıldız golcü yıl anlaşma sağladığı ve bu hafta içinde İstanbul'a getirmesi planlanıyor. Faslı oyuncunun sözleşmenin 5 yıllıkta olacağı konuşuluyor. Yusuf En-Nesyri'ye ödenecek yıllık maaşında 6 milyon euro olacağı öne sürüldü. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olan Yıldız golcü, 2020 yılından beri Sevilla'da forma giyiyor. Fas milli takımının da formasını giyen tecrübeli golcü, görev aldığı 73 maçta 20 gol atma başarısı gösterdi. Sarı lacivertlilerde, takımdan ayrılacak isimler de merak konusu. Ünlü teknik adamın raporu doğrultusunda, kadroda düşünülmeyen isimlerle yollarını ayıracak olan Fenerbahçe'de sürpriz bir ayrılık yolda. Gelen haberlere göre, milli futbolcu Cengiz Ünder ile yollar ayrılıyor. Yönetim, Fransa'nın Marsilya ekibinden transfer edilen Cengiz'e, 15 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Bekleneni bir türlü veremeyen tecrübeli oyuncu için, Avrupa'dan gelen iki resmi teklif mektubu kulübe ulaştı. Fenerbahçe'ye Cengiz için 10 ile 12 milyon euroluk teklifler gelirken, yönetim teknik direktör Mourinho ile bir görüşme gerçekleştirdi ve satışına onay aldı. Elde edilen bilgilere göre, bu hafta içi hem futbolcu hem de menajeri ile bir görüşme gerçekleşecek ve karar iletilecek. Milli futbolcu, geçtiğimiz sezon sarı lacivertli formayla 33 maça çıkarken, 9 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Cengiz'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor.